Evet canlar, hepiniz Antalyalı Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün iş günü yok köyde. Hava yağmur indirip gider böyle. Bugün şey yapacağız, mayalı yapacağız. Belki bu videomu iki bölüm atabilirim belki. Mayalı yapacağız ama biraz da gözleme yapacağız. O düzeni kurmuşken anacığımın hobi bahçesinden şöyle biraz ot toplayacağız. Anacığım topluyor burada. Şu yeşilliği de göstermek istiyorum arkadaşlar size. Bakın ısırgan otları da artık yakında. Sadece ısırgan otu böreği de yaparız. Şu an küçük biraz daha ama alırım, bunlardan da alacağım. Şimdi türlü bir ot yapacağız böyle. Şu tarafı da gördüğünüz gibi ekin ekmiştik sizle beraber. Yulaf ekmiştik. Artık yulaflar da çıkmış. Eğer yulaf atılmasaydı her yer ısırgan otu olacakmış. Bakar mısınız? Sürülmeyen yerler şöyle ısırgan otu olmuş. Şöyle anacığımı çekeyim size biraz.
Otunu ayıklanmadığımdan ot çok oldu.
Geçen gün <laughs> demiştim gerçi arkadaşlara.
Evet.
Annem otunu yolmaya giderken şuradaki tavuklar arkadaki marulları yiyivermiş. <laughs> Yine fışkıracağım diye uğraşıyorlar ama.
Fışkırdılar, bayağı oldular onlar.
Annem otunu yolmuş. Öbür tarafın
Şurada. Şunu.
arkasından tavuklar girmiş de yiyivermiş annemin marulları.
Mandalin tur bunlar.
Hangileri anne?
Şunlar bak da olur.
Küçüklerden ha?
Ha, küçük.
Ha, çok severim. Annemin hobi bahçesi burası. Böyle etrafını çeviriyor tavuklar girmesin diye. Hoppa, ben de şuradan mı alsam? Bak, ısırgan otları buradan da çıkmış. Aslında ben ısırgan otunun ayrı böreğini seviyorum aslında. Ot daha küçük ama. Şimdi türlü yapalım şöyle. Ay ısırıyorlardı hakikaten. Şöyle ısırgan otları da var.
Sırıyorlar valla.
Şunlar ilabada herhalde.
Ha.
Değil mi anne? Bunun tohumunu mu attıydın sen?
Buraya attıydım öyle çıkayım ben.
İlabadası var annemin. Sarımsağı var, soğanı var.
Hepsi var.
Turpu var. Kerdeme deriz, tere, kerdeme ondan var. Hepsinden var anneciğimin.
Var. Isırıyor insanın ellerini ya.
Şöyle ısırgan otlarını göstereyim size.
Baksana.
Hakikaten ısırıyor. Şöyle türlü bir ot böreği yapacağız bugün.
Hı. Bak şuna bak, ısırıyor.
Hakikaten kaşındırdı elimi. Şunlara da ilabada deriz arkadaşlar şöyle. Şöyle şöyle. Bunlar da ilabada otları. Antalya'da genelde olur bu. Bunların yemeğini de yaparız biz. Yemeği de çok güzel olur.
Şu da roka.
Annemin rokaları da var. Yok yok yani annemin bahçesinde ne bulduysa atmış buraya.
Elim olsun burayı tertemiz edeceğim anne.
Anne şu marul fidanları nereden dökülmüş buraya?
Onlar bir yerden daha dikti.
Bunlar ne? Şunlar.
O neredeymiş o?
Şuradaymış.
Bura diktiydim, orada yarısı kalmış onun o zaman. Bunları diktiydim bak öyle.
He. Tamam baksana bayağı kalmış. Bak şurada.
İşte oldu şimdi annem dik.
Baksana. He, bunları araya gömüver yine. Şöyle açığa koyayım da. He, yine dikmişmiş annem.
Tavukların yediğindeki yere diktim gari bir daha.
Tavuklar yedikten sonra annem tekrar dikmiş. Yine onlar da olacağım diye uğraşıyor o kıvırcıkla marullarda. Böyle. Şöyle annemin şurada da dağ soğanları var arkadaşlar. Tenikenin içinde. Bu dağlarda yetişen soğanlardan dikmiş annem de tenikelere. Şurada baklaları var. Geçen yıl anne baklayı şuraya ekmiştin. Şöyle şuraya çevirmişti, oraya ekmişti. Bu sene kuyunun başına ekti. O tarafa ekti annem.
Bura yine diktim bak kenarlarını.
Yine de buraya da ekmiş yine.
Elim oldum burayı yola hep yolacağım bunları. Bir ucundan yolarak tertemiz edeceğim. Şu otları koyacağım bir. Burada var bak.
Uf, uf, ısırgan otları hakikaten dalıyor insanın elini.
Dalıyor.
Kimisi de dalan mı diyor anne buna? Bir diğer ötüde.
Sırgan otu. Biz dalan derdik anam eski. Daladı daladı.
Isırgan otu diye deriz de dalan diye biliyoruz aslında biz bunu.
Daladı daladı deriz.
Evet. Elimizi daladı, ısırdı diye.
Böyle hep soğandı. Kaldı otun içinde mi?
Şunlar ilabada.
De, baksa daha soğanlarımıza.
Bunlar ilabada değil, ot taşı mı yoksa anne? Ot taşı deriz ya. Ondan herhalde değil mi?
İlaba da değil bu yemek otu anam. Yemek.
Bu yemek otu mu? Ha.
Ha, yemek pişirmesen bu.
Çünkü çok ilabada daha büyük oluyor, yapraklı oluyor.
Bu
Hatta önceki videomda toplamıştık sizle beraber.
yemeğe katıp battım. Ben buraya işte tohumunu atıverdiydim.
Daha önceki videolarımda.
Ondan üredi gari. Burada öyle çıkıyorlar yatağımda. Oldu mu annem be?
Pırasamız da var biraz.
Burası.
Soğanımız, taze soğanımız var. Şu ısırganları da al anne.
Herhalde yeter.
Bak şunlar çok güzel.
Sürüyorum sana. Oh.
Şöyle bakalım, biz mayalımızı, bazlamamızı yapalım.
Bunun otunu ayıkla.
Yaptıktan sonra arkasından gözleme yapacağız arkadaşlar.
Bana bak.
Şöyle topladık biraz. Biraz bunun içine pırasa katacağız arkadaşlar. Ay saçım başım da almış. Biraz pırasa katacağız. Biraz da taze soğanımız var. Onlardan koyacağız. Gözlemelik. Otumuz da hazır yani. <laughs> Pazara gerek yok. Kat anacığım. Evet arkadaşlar, gözleme için biraz da şöyle ısırgan otu bulacağım. Şu an ellerimi ısırmaya başladı. Arkadaşlar bu ısırgan otunun faydaları saymakla bitmiyor. Gerçekten çok faydalı aslında bu ısırgan otunu yemek. Karaciğeri temizliyor, böbrekleri temizliyor diye biliyorum. İdrar yolları enfeksiyonunu gideriyor diye biliyorum da. Tabii ki saymakla bitmeyen bir sürü özelliği vardır muhakkak. Şimdi bunları da gözlememin içine karıştıracağım ben. Çok güzel olmuşlar çünkü. Gerçekten bu bir şifa deposu, öyle diyeyim. Şöyle şu üst tarafını alacağım. Şu köklerini koparıp atacağım şöyle. Köklendiler çünkü. Çok da köklemek istemiyorum. Çünkü burada tam daha yeni olmaya başlayıklar. Daha büyüyecek bunlar. Daha şu taraflarda falan da var. Daha ısırgan otları. Şöyle biraz daha toplayacağım ben. Ama ellerimi gerçekten çok fazla daladı ellerimi.
Kediyle götürmüyor.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Biz bugün yufka ekmek yapacağız. Gözleme yapacağız şimdi az sonra. Bugün iş günü yokken hava yağışlı, biraz hava bulutlu arkadaşlar. Bahçeye gitmedik. Bugün ekmek yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ekmek yapıyoruz.
Beyaz toz olur, siyah yine toz olur.
Şöyle. Birazcık da börek yapacağız.
Aslında gözleme yapacaktık. Bugün o gözlemeyi düzeni kurmuşken dedik ekmek de yapalım yine. Ekmeğimiz de az zaten var, ekmeğimiz de az kalmıştı.
Sen burayı geç, sen olacağım şey yapıyorum. Ben burayı güzel yazıyordum.
Yok, sen de güzel yazıyorsun. <laughs> Sen eski açıcılar 2-3 defadır falan sen çeviriyorsun. Güzel çeviriyorsun da ben önce açamıyordum. Demek 2-3 seferdir açınca elim düzelmiş artık. Hepsi bir karara oluyordu.
<laughs> Belki bir gözüne güzel olur güzel.
Yok, seninki de bir düzine.
Aldım mı telefonu?
Seninki de bir düzine. Daha önce ben hep çöreklerdim genelde. Hep çeviriciydim, çöreklerdim. Genelde hep ablam büyütürdü ekmekleri. Birkaç seferdir ben büyüttüm.
Ne yapacağız kızım? Kızım yolda kitap mı okuyacağım?
Hayır. Bir yere oturursak falan diye.
Nereye oturacağım?
Biz her yere oturabiliriz.
Ben yürürken de okurum. Takmayın kafaya. Tamam, kenardan gidin annem. Virajlarda arabalar hızlı gelebilir, tamam mı? Maskelerinizi taktınız mı?
Hayır.
Maskesiz nereye gidiyorsunuz acaba?
Ne yapacağız? Ayakkabı.
Sonra jandarmaları da takıp gelmeyin peşinize bak.
<laughs> Onlara da birer gözleme.
Maskesiz. Cezaları da yiyip gelmeyin.
Aynen. Bir gözleme ikram ederiz, olur biter.
Ha, o da olabilir canım. Bak bak, kolayı da bulmuşlar. Bir gözleme ikram ederiz.
Onun da hemen götüreceksin.
Dedemin telefonu çalıyor.
Tamam canım, ikram ederiz sonuçta.
Çıkar nereye? Çıkar nereye?
Askerimiz, jandarmamız, ikram ederiz her türlü.
Çık oradan, çık ben.
Onlar olmasa bizler burada rahat durabilecek miyiz? Onlar bizim iyiliğimiz için uğraşıyorlar.
Tabii. Tabii tabii. İnşallah denk gelir de yerler gözlememizde.
Hayır.
Hem ekmeğimizden yerler inşallah.
İnşallah. Onlar da ana bu.
Sık sık geçiyorlar yoldan. Tabii onlar da bizim iyiliğimiz için tabii ki de.
Onlar da bizim yavrucuklarımız. Keşke yeseler de gelseler.
Abla şu altını bir taktırsana. İşte. Babam telefonla mı konuşuyor?
Kulakları da az duyuyor herhalde. Azıcık fazlaca geliyor ses.
<laughs> Normalde de öyle konuşurken kulakları ağır duyduğundan herhalde.
Vallahi bağırıyor enişte.
Bak.
Çok da ağır duymuyor. Hani uzakta olduğunda.
Ben az duyuyor da o ne bileyim ki bağırarak konuş.
<laughs> Bayağı sesi
Alışkanlık mı?
Alışkanlık alışkanlık.
geliyor buraya kadar.
Bak benim oğulcan da öyle. Recep de öyle yani. Yavaş konuşmasını bilmiyorlar.
Alışkanlık öyle.
Azıcık yavaş konuşun diyorlar onlar.
Ben de ses
Ses volümü yok bunlar. <laughs>
bazı kısım sessiz derim, bağırayım derim bazı. Ne yapacak? Alışkanlık. Alışkanlık.
Yengen ne yapıyor mu?
Onlar da evde oturuyorlarmış. Dün evvel mi bilmiyorum. Dün Hakan erken geldi diyor bu mu?
Öyle mi?
Oturmuş arkadaşım.
Çocuklar mı var mı?
Saat gelince geliyormuşum şey.
Hı. Şey ya, tatil ya şimdi. Tatil değil de uzaktan eğitim olunca o da şey öğretmeni zaten ana sınıf öğretmeni ya.
Ha, tatil oldu. Oranın müdürlüğünü de yapıyor.
Öyle mi?
Müdürlük yapıyor. Nereden geri yapmam diyor.
Yok mu anne maskeniz?
Müdürlük zor.
Şeyde var maske. Orada asılı vardı.
Ha şeyde benim yeşil çantada var.
Şeyin altında da vardır. Şeyin altında ileyen de vardır. Kullanık değil.
Orada kutuda pakette vardır annem paketli.
Ya ben senin maskeni oraya takmıştım az önce.
Şeydir ya, alacak olanlar arardır bu bana.
Takmamıştım. Yeniydi. Yeniydi.
Ha? Şeydir bu bana. Ya alacak olanlar arar. Hep kimisi numarasını aldı, kimisi yağ siparişidir.
Yağ siparişleridir. Ha.
Geçen bir işte bir tabacan almış da o ararmış. Sıktırmadın mı demiş. O da litre hesap değil ya, kilo olduğunda.
Ha.
Ben de dedim onda al da neyse. Ta sıkılmadı demiş.
Şimdi abla şey yapsak daha iyi değil. Nasıl olsa 25'e alacak olan var.
Fazla alacaksın olursa diyor.
Fabrika kaça alıyor bilmiyoruz ama. Hani yani toptan versek 25 diyorlar.
Ha.
Biz genelde 28-30 arası satıyoruz.
Anam bilmiyorum.
Ne bileyim parasını verelim bence.
Nasıl? Şeye mi?
Parasını verelim. Yine pazarda 30'dan da gitti.
Fabrika.
33'ten de verdim.
Anam
Zeytinyağını.
Şey mi? Sıktırma parası.
Ha, parasını versek daha uygun olur bence.
Olur.
orada kilo alıyorlar, siz litre alacak.
Hani babam yağ verelim olmazsa dedim yağ çok olacak nasıl olsa diye. Yağ satılır bir şekilde.
Satılır satılır ama bir almak isteyen 30-40 kilo istiyor zaten.
Yani.
Satılır ya.
Doğal yağ mı olsun yani? Nereden geldiği belli.
Ha. O siparişlere bile yetmez değmez onun.
Dur abla.
Çok sipariş vardır.
Hı, tamam.
Öte o şişman arkadaş dedi, ben dedi 40 kiloya yakın yağ alacağım dedi de. İşte çok dedi de işte ona kaç dedi kar bilmiyorum, onu da veremem dedi. Onlar çok alır eskiden. Geçen sene değil, evvel sene.
O amca hasta olmuş anne.
Sinan amcama verdim 70 kilo ya ben.
Ne?
Bir kişi aldı.
O da alacak da işte durulansın daha acelem yok dedi o.
O beklesin, en son ona veririz. Yok ya. Yoksa alsın 5 kilosunu Şunu yersin. Ona bekledi amca. Ta saat toplanmadı bile zeytinliğin. İşte toplananı getiriyoruz diye. Onu da gelen alıyor zaten bak.
Bu sene geç erdi zeytinler nedense şişti.
Bak bizden yağ almaz o şişman arkadaş.
Yapacakları böyle yapacak.
Bak o bile oraya gelmiş bu sene senin var. Niye? Biz de kendi malımız olduğundan biliyorlar. Biz devamlı orada zeytin veriyoruz ya. Hiç almayan arkadaşlar yağ almaya geliyor. Bu sene sipariş çok oldu bize.
Geçen YouTube'dan arkadaşım birisi dışarıya satıyor musunuz diye yorum yapmış.
Hı.
Hani gönderebilir misiniz diye. Hiç öyle göndermedik ki biz kargoyla şeyle bilemeyiz.
İşte bana da IBAN'ını göndersen atabilirsiniz diyorlar ama ben de bilmiyorum göndermiş. Şimdi Instagram'dan mı şeyden mi atıyorlar herhalde ama tam bilmiyorum kargoyla. Yani bilmiyorum.
Nasıl göndereceğim ben hiç bilmiyorum yani.
Bilmiyorum ya. Onu da bilsek de yolladık.
Yani çok bilmiyoruz.
Değil mi?
Kendi hani zeytinyağımız buralardan arkadaşlar tanıdıklar derken bitiyor yani. Kendi yiyeceğimiz ancak kalıyor her sene.
Eskiden müşterimiz çok zaten bize.
Ha, eski müşterileri çok annemin de onlara veriyoruz. Hani uzaklara da nasıl gönderilir onu da bilmiyoruz açıkçası.
Ama şöyle Antalya çevresinde olduktan sonra bir yerde buluşulup o şekilde olabilir. Yani
Öyle başka
Belki de
Antalya'ya nasıl olsa gidiliyor bir şekilde ama.
yerdeyse Antalya çevre.
ha, belki Antalya çevresi olabilir. Ama hani uzaktan kargoyla şeyle nasıl verilecek onu bilmiyoruz yani.
Öyle. Başka yerde o. Ya sipariş çok. Akşam oldu mu herkes arıyor. O bana 30 kilo, ben 50 kilo, o 40 kilo, işte o 25 kilo böyle sipariş.
Zaten kargolara da güvenilip de hani verilmeyecek aslında kargolara da. Çünkü ya bu patlar uzak uzun yola gelmez yani.
Ha? Hı hı.
Kargo da diyorum hani patlar diyorum uzun yola da gelmez diyorum şişelerde şeyde.
Öyle biz şişiyle veriyoruz hani. Hayırlısı olsun bakalım be. Vallahi hayırlısına toplamak nasip etsin ana. Baştan başa o da kolay değil, o da kolay mı? Dört
Şunu şey yaptım ki.
Şunu ver abla sana koyalım. Biraz önce yaptığımız gözlemenin üzerine koyalım. Şöyle koyayım şöyle.
Şey vardı, çiçek vardı birazcık. O nerede?
Evet.
Şu şeyde biraz.
şey mi?
Leğenin içine ver annem.
Biz bayağı ekmeğimizi pişirdik arkadaşlar. Bir azıcık daha içeriye götürdük. Şimdi gözleme yapmaya geçtik. Bayağı yorulduk da. Anacığım da yoruldu tabii. Daha bitmedi mi bitmedi mi deyip sorup duruyor. Anacığım da yoruldu.
Bunda da çökelek varmış. <laughs> Şöyle boşalttık. Şunu azıcık ocağa atalım.
Bugün gündüzden sizinle beraber toplamıştık ya otlarımızı. Karışık türlü ve içinde ne vardan içinde say bakayım bir anacığımın bahçesinde.
Her şey var. Sarımsak, soğan, pırasa,
<laughs> Dereotu var.
şey otu, dereotu var, yemek otu var.
Aşotu var.
Hepsi var.
Bilabada var.
Hepsi var. Hiç.
Hepsinden var. Türlü bir ot yaptık bugün.
Ha, ısırgan otu.
Evet.
Her şey var annem. Çeşitli ot.
Aslında gözleme yiyesimiz vardı ama ekmeğimiz vardı biraz. Dedik azıcık da ekmek yapalım.
Azıcık ondan, azıcık bundan.
Azıcık ondan azıcık. <laughs>
Hepsinden.
Doğru. Hepsini karıştırdık bugün.
Olsun börek yenir. Ben çok şey yapmıyorum ama yine de yiyoruz yani.
Ben çok severim böreği. Böyle ıspanaklı, otlu böreği çok severim ben. Oğlancığım da çok sever.
Ne?
Ay oğlancık da yok şimdi.
Oğlan.
Kızcağızım da peynirli sever, o da otlu sevmez. Değil mi annem?
Oğlancına ikisini bir buzlucağına koyayım annem.
Değil mi fıstığım?
Geldi mi tazecik ısıdı. İkisini bir koy. Oğlancığıma. Geldi mi şey yapar.
Oğlancığım.
Yani çok yağ etme, çok çabuk o.
Yaparım ben onun cevabına gelir.
Hani gülüm dışına sürecek misin ya?
Ha, dışına mı?
Kızarma duruyor acısı.
Azıcık sürelim ama.
O zaman içine çok az katayım ben.
Hem kırmızı görün. Ha, çok az sür içine sen. Üstüne sürelim. Daha kırmızı oluyor.
Hadi ha, kırmızı olmaz.
Telefon.
Bir bakayım. Efendim? Yer değişiriz.
Teyze o taraftaki balı bana.
Okey.
Biz teyzemle şöyle kendi başımıza kaldık gözlemede arkadaşlar. <laughs> Yağmur çilenmeye başladı. Ablam eve gitti. Mallara bakacak daha. Mallara bakmadı. Ondan sonra gelecekler, onlar da geldiklerinde yemek yiyeceğiz. Mallara bakıp gelecek. Yağmur da çilenmeye başladı. Annemin de örtecekleri vardı. Ondan kalktı. Zeynep de anneannesi de yardım ediyor. Kaldık ikimiz Fatma Nur'la. Yağmur gerçekten yağacak, devamı var herhalde.